Ee, dosyadaki bilgilere baktım ben. Bayağı şaibeler var. Davacının ve sizin ifadeleriniz arasında ciddi tutarsızlıklar var.
Kesin o Coşkun yalan.
Müsaade et de Feride bitirsin sözünü.
Siz bütün bu olayı bir baştan anlatırsanız bana ben çok sevinirim.
Tabii. Şimdi ben bu adama bir hususta yardım edecektim. Ama olmadı. O da verdiği parayı geri istedi benden. Ben veremedim tabii. E çünkü bütün o parayı ben iş yapacak mercilere vermiştim.
Peki bütün bu işlemler yasal mı? Sizin o mercilere verdiğiniz para, yapılacak iş.
Tabii ki. Ha, benim yasal olmayan bir şeyle uzaktan yakından bir alakam olamaz ya, öyle değil mi Vehbi abi?
Demek öyle.
Ama aksini düşünürseniz ben çok üzülürüm.
Buyurun devam edin Belgin Hanım.
Tabii. Bu adam bana kinlendi tabii. Önce kendisi bastı dükkanımı. Ben kovdum. Sonra yetmedi. Adamını yolladı beni vursun diye. Mahkemede de anlatmıştım ya. Az kalsın ölüyordum ki çok şükür biri geldi hayatımı kurtardı diye. İşte ölmedim ama omzumdan vuruldum.
Anladım. Neden şikayetçi olmadınız peki? Silahla yaralanmışsınız. Sonuçta bu her gün insanın başına gelen bir şey değil, değil mi?
Feride korkmuş. Yani senin de dediğin gibi bu her an herkesin başına gelebilecek bir iş değil. Hem sonra nişanlısı ve nişanlısının ailesinin duymasını da istememiş.
Vehbi abi haklı. Korktum. Sonra aklıma geldi. Vehbi abiye gideyim dedim. O beni tanır. Suçsuz olduğumu anlatırsam dedim, bana yardım eder dedim.
Anlıyorum.
Hanımlar, ben size birkaç dakika yalnız bırakacağım.
Nişanlınız demek.
Ya öyle. Yani öyleydi demek daha doğru. Zira Mahir hayatıma girdiğinden beri kendisi bir mazi oldu benim için. Gerçi Mahir de sizin maziniz değil mi? İşte hayat ne kadar tuhaf. Sizin eski nişanlınız her an benim nişanlım olabilir. O kadar yakınız ki birbirimize.
Bir kadın nasıl sevilir Mahir çok iyi biliyor. Ee, nasıl e, özel hissettireceğini. Gerçi bunları size anlatmaya ne hacet değil mi? <laughs> Ee, yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Yani nispet yapar gibi mi oldu?
Olur mu canım öyle şey?
Yani niyetim hiç o değil. Bizim ikimizin de ortak tanıdığı olduğu için öyle kadın kadına konuşuruz diye. Ama ben en çok sizin bu adilane tavrınıza hayranım. Yani sizin yerinizde bir başkası olsa eski nişanlısının sevgilisine yardım etmez.
Ben size yardım etmiyorum Belgin Hanım. Ben tam olarak olay nedir onu anlamaya çalışıyorum. Siz de takdir edersiniz ki hakikat her zaman göründüğü gibi olmuyor. Değil mi?
Ya.
Kusura bakmayın, bir telefon görüşmesi yapmak zorundaydım.
Rica ederim.
Ee, ne konuşuyorduk?
Belgin Hanım olayı anlatıyordu.
Hı.